Hepinize merhaba. Exchange by Toyota Sandıkçı'nın keyif alacağınız ikinci el aracını tanıtıyorum. 2018 model Peugeot 3008 1.6 BlueHDi Active model olan aracımız 60.120 kilometrede otomatik şanzıman olup özellikle tasarımı konusunda ön plana çıkan bir araçtır. Ayrıca 1.6 dizel motor statüsünde olduğu için yakıt tasarrufu ve MTV açısından son derece uygun bir araçtır. Aracımız C segmentinde crossover kasa tipine sahip olsa da size üst segment SUV'larda bulabileceğiniz geniş iç hacim, konfor ve sürüş dinamiği sunmaktadır. Tasarım olarak bir SUV segmentinin hacmine yakın olsa da onlar kadar satın alma ve bakım maliyeti yüksek bir araç değildir. Yani çok uygun maliyetlerde SUV hissine sahip olabilirsiniz. Aracımız motor özelliklerine değinmek gerekirse 4 silindirli 1.6 BlueHDi motor teknolojisine sahiptir. Şehirler arası seyahatlerinizde ortalama 3.9 litre olan yakıt tüketimi, şehir içinde de 4.7 litre gibi düşük bir tüketime sahiptir. Aracımızın dış özelliklerinden bahsetmek gerekirse, LED sinyalli elektrikli katlanabilir dış aynalar, karartılmış arka camlar, elektrikli açılabilen cam tavan, LED ışıklı gündüz farları, krom çerçeveli ön sis farları, 17 inç alaşımlı jantlar, tavan rayları, krom ön ızgara, anahtarsız giriş ve çalıştırma özellikleri bulunmaktadır. İç mekan özelliklerinde Peugeot 3008'in bizlere vay be dedirten tasarım ile karşılaşmaktayız. Peugeot markasının sınıfında tek, kişiselleştirilebilen sürücü odaklı iCockpit olarak adlandırdığı gösterge paneli, aracı çalıştırdığımız andan itibaren bizleri büyülemektedir. Ergonomik direksiyon tasarımı, 360 derecelik geri görüş kamerasını içinde barındıran dokunmatik gösterge paneli, piyano tasarımına sahip kontrol tuşları, sınıfında tek joystick vites topuzu, elektronik el freni, sport modu kullanım düğmesi aracın öne çıkan başlıca özellikleridir. Aynı zamanda arka diz mesafesi rahat yolculuklarınız için oldukça yeterlidir. Açılabilir cam tavan sayesinde iç mekanın ferahlığı iyice artmaktadır. İlave olarak hız sabitleyici, çift yönlü dijital klima, otomatik kararan iç dikiz aynası, ön kol dayama, F1 şanzıman araçta bulunmaktadır. 520 litre bagaj hacmi her türlü ihtiyacınızı rahatça karşılamaktadır. Standart güvenlik donanımlarına değinecek olursak, far sensörü, yağmur sensörü, ön ve arka park sensörü, 7 adet airbag, yokuş kalkış desteği, ASR anti patinaj sistemi, ABS, ESP denge viraj kontrol sistemi sürüş güvenliğinizi maksimum seviyeye çıkartmaktadır.
Kasko değeri 263.965 lira olan aracımıza 155.000 lira 60 ay vadeli olarak kredi kullanabilirsiniz. Aracınızın sigorta ve kasko hizmetlerini Exchange by Toyota Sandıkçı'nın avantajları fiyatlarıyla yapabilir ve çektiğiniz kredinin içine dahil edebilirsiniz. Dilerseniz kendi aracınızı Exchange by Toyota Sandıkçı'nın takas avantajları ile değerlendirebilirsiniz. Cumartesi ve pazar günleri noter hizmetleri devam ettiğinden dolayı haftanın her günü hızlı bir şekilde satış hizmeti verebilmekteyiz. Tüm ikinci el araçlarımızı 360 derece inceleme görüntülerini YouTube Toyota Sandıkçı kanalımızdan, sahibinden.com linklerinden ve toyotayagit.com üzerinden inceleyebilirsiniz. Dilerseniz de araçlarımızı bayimize gelip daha detaylı inceleyebilir, profesyonel satış personellerimizden yardım alabilir ve test sürüşü yapabilirsiniz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.